Bize nakitle geliyoruz.
Adam milyar sanıyordu, yarım milyar.
Rezilliği çek.
Kredi çektik geldik, kredi. Kaç?
Yok. Kargoda. Geliyor
Şu an hangi çağdayız ya?
Öncelerimiz şu anda konuşulan öncelikliyiz biz biliyorsunuz. Öncelik olarak geldik buraya şu güneşin altında. Nakit olarak alıyorlarmış. O da şu anda bir de açılacak dedikleri sistem. Saat şu anda kaç? Açılmadı. Ve bu sene biliyorsunuz yeni bir sisteme geçildi. Bu bir fiyaskodur bence. Tabii bu zamanla düzelecektir ama yani nakit olarak insanlardan para almanın da bir anlamı yok.
İlk geldim buraya, sistem bozuk, işte nakit alıyor, kart bozuk dediler. Gittim bankaya 2 saat uğraştım. Para çektim, geldim, bu sefer de sistem bozuk diyorlar. Samsunspor'u seviyoruz ama sonuna kadar da sabredeceğiz inşallah.
Yani biraz geç çıktığını düşünüyorum. Öncelikli biletlerdeyiz biz. Her sene böyle sıkıntı yaşıyorduk. Bu sene de yine böyle bir sıkıntı oldu. Batı alttan alıyorum. 35 bin lira vereceğim. 35 bin lira verip de bu kuyrukta bu sırayı bir de bu çileyi çekmek çok ağrıma gidiyor. Yani Avrupa'da top oynamayı düşünüyoruz ama hala sistemi oturtturamıyoruz.
Kombinelerin satışa çıkmasını biz zaten bekliyoruz. Halimizden belli. Sonrasında şu an yaklaşık 1,5 saattir buradayız hep beraber. Güneşin alnındayız. Sistemin çalışmadığı söyleniyor. Yani biz taraftar olarak biz takımı önemsendiğimizin yarısının yarısı kadar önemsenmek istiyoruz.